Sportopedia'dan herkese merhaba. Bugün Stuart McGill Big three'den yani Stuart McGill'in omurga sağlığının korunması için her gün yapılmasını tavsiye ettiği üç egzersizden bahsedeceğiz. Ve bunları niye her gün yapmamız gerekiyor? Bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu egzersizleri tüm ayrıntılarıyla Onur bize aktaracak. Fakat öncelikle bu egzersizleri başta niye yapıyoruz, niye her gün yapmamız gerekiyor bunu biraz açıklamaya çalışalım. Egzersizlerimiz Curl Up, Side Plank, Bird Dog ve bunlara Cat Camel ekleyeceğiz. Egzersizleri açıklamadan önce stabilite nedir? Bunu açıklamamız gerekiyor. Stabiliteyi açıklamak için Your Spine Your Yoga kitabından alıntı yapacağım. Bu kitapta Bernie Clark stabiliteyi çok güzel bir şekilde açıklıyor. Bernie Clark kitabında stabil eklemi ani değişikliklere dayanan fakat fonksiyonel olarak hareket edebilir şeklinde tanımlıyor. Bir eklemimiz eğer gerçekten stabilse eklem üzerine bir kuvvet uygulandığında eklemin çevresindeki kaslar bu kuvvet ekleme ulaşmadan çok kısa bir süre önce izometrik olarak kasılır ve eklemin pozisyonunun değişmesini önler. Yani vücudumuz stresi önceden tahmin eder ve buna göre kendini hazırlar ve eklemi o stres ekleme ulaştığı anda stabilize eder. Tabii ki de tam olarak stabilitesi sağlanmış eklemlerden bahsediyorum. Bernie Clark burada stabilitenin statik bir şey olmadığının altını çiziyor ve insanın doğası gereği hareket ettiğini söylüyor. Dinamik stabilitenin nörolojik bir kontrol gerektirdiğini ve vücudumuzun değişen her pozisyona uyum sağlaması gerektiğinden bahsediyor. Yani özetleyecek olursak herhangi bir eylem gerçekleştirirken o eylemi gerçekleştirdiğimiz eklemimiz mobil olmalı, yani düzgün bir şekilde hareket etmeli ve o anda işe yaramayan, yani harekete katkı sağlamayan diğer tüm eklemler stabil kalmalı ve diğer eklemin hareketine uyum sağlayabilmeli. İşte burada bu üç egzersizin mantığı yatıyor arkadaşlar. Bel ağrısı serisinin ikinci videosunda bu ağrı mekanizmalarından bahsetmiştim. İzlemediyseniz kartlardan veya aşağıdaki linkten o videoya ulaşabilirsiniz. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. O videoda fıtıklaşan disk yani bel fıtığı eklemin dengesini bozduğu için o eklemde sürekli minimal bir hareketlilik olduğundan bahsetmiştim ve bu hareketliliğin ağrıya neden olduğunu söylemiştim. Belimizi çevreleyen kasların, yani sadece belimizdeki kasları düşünmeyelim, karnımızdaki ve e, vücudumuzun yanındaki kasların da bu stabilite eksikliğine adapte olması gerekiyor. İşte burada bu adaptasyonu sağlamak için McGill'in bu üç hareketi devreye giriyor. Stuart McGill bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan yıllarında bu egzersizleri laboratuvar ortamında deneyip bu egzersizlerin diğer egzersizlere kıyasla stabiliteye çok daha fazla katkıda bulunduğunu göstermiş. Bu ölçümler E M G ile yapılıyor ve bunları nasıl ölçtüğünü Ultimate Back Fitness and Strength kitabında çok güzel bir şekilde anlatıyor. Şimdi ise bu egzersizleri kaç set kaç tekrar yapacağız bundan bahsedelim. Bu egzersizleri uygularken Rus piramit sisteminden yararlanacağız. Piramidimiz e, ters bir piramit arkadaşlar. üç adet egzersizimiz var. Bunlar Curl Up, Side Plank ve Bird Dog. Curl Up tek bir versiyona sahip fakat Side Plank ve Bird Dog kendi içinde üçer adet versiyonu var. Bu versiyonlar kolaydan zora doğru gidiyor. Curl Up için ilk başta dört tekrarla başlıyoruz.
Her bir tekrarımız on saniye ve bu tekrarlar arasında iki saniye boyunca dinleniyoruz. dört tekrar yaptıktan sonra yani on saniye kasılma yaşıyoruz. Curl up hareketini yapıyoruz. Hepsi izometrik kasılma şeklinde yapılıyor arkadaşlar. Onları hepsini bize açıklayacak. Ondan sonra büyük bir ara veriyoruz. Yani büyükten kastım otuz saniyelik bir ara. Ondan sonra iki tekrar daha yapıyoruz. Bu iki tekrarda on saniye kasılma, iki saniye dinlenme şeklinde. İki tekrar daha yaptıktan sonra yine büyük bir ara veriyoruz. otuz saniye aramız oluyor. Ondan sonra bir tekrar daha yapıyoruz. Ee, bu da on saniye boyunca curl up'ı yapıyoruz. Eğer spor geçmişiniz yoksa side plank ve bird dog'a ilk versiyonlarından başlamanızı tavsiye ederiz. Eğer spor geçmişiniz varsa en az bir iki yıllık orta versiyonlarından başlayabilirsiniz. En zor versiyonundan başlamanızı tavsiye etmem. Çünkü bunlar, bu hareketlerin de bir form var ve bunların düzgün bir şekilde yapılması gerekiyor. Onur çok güzel açıklayacak bize. Side plank yaparken her bir taraf için dört tekrar şeklinde başlıyoruz. İlk başta hiç spor geçmişinizin olmadığını varsayıyorum. Duvarda side plank yapıyoruz. Sağ taraf için on saniye yapıyoruz, iki saniye dinleniyoruz. Tekrar on saniye yapıp iki saniye dinleniyoruz. dört tekrar şeklinde. Ondan sonra bu otuz saniye boyunca hani boş dinlenmektense diğer tarafta da dört tekrar yapabilirsiniz. Yani ilk başta sağ ile yapıyoruz. Sonra direkt hiç vakit kaybetmeden solla yapıyoruz. Ondan sonra otuz saniye gibi bir süre geçmiş olacak. Sonra tekrar sağa iki tekrar yapıp sonra dinlenmeden tekrar sola iki tekrar. Bu şekilde daha hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Ee, duvar side plank'e yani adapte olduktan sonra bu yaklaşık bir hafta, iki haftalık bir süreç. Yapma sıklığınıza da bağlı. Yani her gün yapmanızı, en azından haftada dört beş gün yapmanızı tavsiye ederiz. Günde otuz dakikanızı alacaktır. Ee, birçok şeye çok fazla vakit harcıyoruz. Bence otuz dakika sağlık için çok fazla bir vakit değil. Aynı prensipleri Bird Dog'a da uyguluyoruz. Bird Dog'ın yine en kolay versiyonundan, onu ileride göreceksiniz. Başlayıp yine dört tekrar şeklinde sağ tarafa ilk başta yapıyoruz. Ondan sonra tekrar vakit kaybetmeden sol tarafa geçiyoruz. Bu, bu sayede sağ tarafımız otuz saniye boyunca dinlenmiş olacak. Bu şekilde e, yukarıdan aşağıya doğru piramidi tamamlayıp egzersizleri bitiriyoruz. iki üç ay geçtikten sonra yani sporcusunuzdur, orta seviyedekine adapte olmuşsunuzdur. Sonra e, en ileri seviyedeki versiyonları da yapmışsınızdır. Bundan sonra bu egzersizler size cidden çok kolay gelmeye başlamıştır. Burada e, en üstüne bir piramit daha ekliyoruz. Buraya altı tekrar, Yani ondan sonra gerekirse bu artık çok e, ileri bir seviye olacaktır. sekiz tekrar ekliyoruz. Yani bu hareketleri eğer kolay geliyorsa ilk başta arkadaşlar, emin olun yanlış yapıyorsunuzdur. Bu yüzden kendinizi mutlaka mutlaka ama videoya çekin ve formunuzu bu egzersizlerde görün. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sözü stajyer fizyoterapistimiz Onur'a bırakıyorum. Sendeyiz Onur.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Batu'dan konuyu öğrendiğimize göre egzersizlere geçebiliriz. İlk egzersizimiz cat camel egzersizi olacak. Bu egzersize başlamadan önce emekleme pozisyonuna geçiyoruz ve sırtımızı düz bir hizaya sokuyoruz. Hizalamayı yaptıktan sonra yavaş bir şekilde bel boşluğumuzu aşağıya doğru bastırıyoruz. Yaklaşık iki saniye boyunca bu pozisyonu koruduktan sonra belimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ve bu pozisyonda da yaklaşık iki saniye bekledikten sonra başlangıç pozisyonumuza geri dönüyoruz. Ancak bu egzersize dikkat etmemiz gereken birkaç püf noktası var. Bunlardan ilki belimizi aşağıya doğru bastırırken acı hissetmiyor olmak. Bel boşluğumuzu acı hissettiğimiz noktaya gelmeden hemen önce bastırmayı bırakmamız gerekiyor. Bir diğeri ise hareketi yaparken bu şekilde omuzlarımızı bastırarak değil, belimizi bastırarak yapmak. İkinci egzersizimiz ise curl up egzersizi. Bu egzersizi yapmak için önce bir zemin üzerine sırt üstü uzanıyoruz ve kendimizi düz bir şekilde hizalıyoruz. Ardından ellerimizi bel boşluğumuza yerleştiriyoruz. Daha sonra bir bacağımızı hafifçe büküyoruz. Ardından gövdemizi çok hafif bir şekilde yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ancak videoda da gördüğümüz gibi belimizde herhangi bir hareket oluşturmuyoruz. Sadece elimizi yer ile belimiz arasında sıkıştırıyoruz. Ve yerdeki kalçamızı da sıkıyoruz. Yerden omuzlarımızı bir miktar kaldırmamız yeterli olacaktır. Omuzlarımızı bir miktar kaldırdıktan sonra bu pozisyonu yaklaşık beş saniye boyunca koruyoruz. Bu egzersize dikkat etmemiz gereken nokta ise videoda gördüğümüz gibi çok fazla yukarı kalkmamamız gerekiyor. Çok fazla yukarı kalktığımız durumda bu egzersizimiz bir mekik hareketine dönüşecektir. Ancak bu durumu istemiyoruz. Üçüncü egzersizimiz ise side plank egzersizi olacak. Ancak bu egzersizde size birkaç farklı varyasyonu göstereceğiz. İlk varyasyonumuz duvarda side plank egzersizi. Bu egzersizi yeni başlayanların yapması daha doğru olacaktır. Egzersizi yapmak için duvar kenarına geçiyoruz ve dirseğimizi duvara yaslıyoruz. Dirseğimiz duvardayken yan tarafa doğru bir adım atıyoruz ve vücudumuz bu pozisyondayken karın ve kalça kaslarımızı sıkıyoruz ve pozisyonumuzu korumaya çalışıyoruz. Bu egzersizi iki tarafa doğru da on saniye boyunca zorlanmadan yapmaya başladığımızda ise bir diğer varyasyonumuza yani yarım side plank'e geçiyoruz. Bu egzersizi yapmak için yere yan bir şekilde uzanıyoruz ve dizlerimizi yaklaşık doksan derece olacak şekilde büküyoruz. Ardından dirseğimizden destek alarak vücudumuzu kaldırıyoruz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Videoda olduğu gibi omurgamızın düz bir hizada olması gerekiyor. Bu hizayı sağlamak içinse karın ve kalça kaslarımızı sıkmamız gerekli. Bu hareketi rahat bir şekilde yapmaya başladıktan sonra vücudumuzu çok ufak bir miktarda öne doğru yuvarlayabiliriz. Bu yuvarlamayı yapmamızın amacı kas aktivasyonumuzu arttırmak.
Egzersizin son varyasyonu ise side plank egzersizi. Bu varyasyonda dizlerimizi düz bir şekilde gövdemizi yerden kaldırıyoruz. Karın ve kalça kaslarımızı sıkıyoruz ve omurgamızı mümkün olduğunca düz bir şekilde tutmaya çalışıyoruz. Bu egzersize geçmeden önce bir önceki hareketi çok rahat bir şekilde yaptığımızdan emin olmalıyız. Ufak bir dipnot, egzersizi yaparken videoda olduğu gibi omurgamızın bükülmediğinden emin olmalıyız. Son egzersizimiz ise Bird Dog olacak. Bird Dog'ın da size birkaç farklı varyasyonunu göstereceğiz. İlk varyasyonumuz duvarda Bird Dog egzersizi. Bu egzersizi yapmak için herhangi bir duvar köşesine geçiyoruz ve duvarla aramıza yaklaşık bir buçuk adım mesafe bırakıyoruz. Ardından omurgamızı düz bir şekilde hizalıyoruz. Omurgamızı hizaladıktan sonra bir kalçamızı sıkıyor ve öteki taraftaki kolumuzu duvara tutmayı bırakıp öne doğru uzatıyoruz. Ancak bu hareketi yaparken omurgamızın düzlüğünü korumamız çok önemli. Bu varyasyonda ise emekleme pozisyonuna geliyoruz ve omurgamızın düzlüğünden emin oluyoruz. Ardından bir taraftaki kalçamızı sıkıyoruz ve bu pozisyonu korumaya çalışıyoruz. Yine bu egzersizi de zorlanmadan yapmaya başladığımızda ise bir sonraki varyasyona geçiyoruz. Bu varyasyonda ise artık kolumuza devreye sokacağız. Bir önceki varyasyonlarda olduğu gibi karın ve havadaki kalçamız sıkılı ve omurgamız son derece düz olmalı. Sizlere bu videodaki son tavsiyem ise egzersizleri yaparken kendinizi videoya çekmeniz olacak. Bunu istememin sebebi kendinizdeki formu ve gelişimin gözlerinizle görebilmenizi istemem. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sportopedia'dan hepinize sağlıklı günler.